Eğer çekim yasasıyla ilgileniyorsan veya bir hayalin varsa, bu konulara meraklıysan bu videoyu kesinlikle izlemelisin. Ama önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmadığın için sana sonsuz minnettarım. Bunları sadece bilmem bile yeterli olacaktır sondaki uyarım için. Bilinç, yani bizim hani o meditasyonda bedeni, zihni, duyguları aşıp ulaşmaya çalıştığımız o bilinç enerji demektir. Ve o enerji beyinde düşünceleri harekete geçiren enerjidir. Ve o düşünceler de zihindir. Dolayısıyla biz beynimizin ön lobunda tuttuğumuz imgeler, düşünceler gerçekliğimiz haline gelir. Yani zihnimiz gerçekliğimizi oluşturur. Ve işte bunun temelinde de o bilinç, enerji yatar. Fakat bazı insanlar görürsün, bu gerçeklik onların başına gelmiş gibidir. Ve asla hiçbir şey yapamıyor gibilerdir ve enerjileri inanılmaz düşüktür. Ben tutsak diyorum o insanlara. Tutsaklardır. Bunun zihinsel ve genetik iki aşaması var. Yani biz sadece zihinsel olarak koşullanmıyoruz, genetik olarak da koşullanıyoruz. Yani bazı insanlar görürsün mesela, doğduğu çevreden, annesinden babasından dolayı hiç hayal kurmaz. Kesinlikle hayat onun başına gelen bir şeydir. Tutsaktır, kurbandır. Ve asla bu tarz şeyleri merak etmez, hayal kurmaz. Hatta bu tarz şeylerle ilgili insanların garibine gider o tip insanlar. Ya bu kadar da hani boş, umursamadan bir hayat nasıl yaşıyor falan der. Yani çok standart bir hayatları vardır. Asla umursamazlar, asla. Enerjisizdirler. Yani belli bir seviyede hayatta kalmaya çalışırlar. Ve bu insanların değişmesi gerçekten çok zordur. Yani bir sıçrama yapmaları gerekir. Diğer taraftan bu enerji akışını serbest kılan insanlar vardır. Tıpkı bu kanalı izleyen insanlar gibi. Yani bu tarz konulara eğer merak ediyorsan, hayalin varsa, bu tarz şeylerle meraklıysan hayatını iyileştirme yönünde demek ki senin enerji akışın iyi demektir. Fakat birçok insanın yaptığı yanlışlardan birisi de bu. Yani birçok insan sadece bu enerji akışıyla ilgileniyor. Yani sadece meditasyon yapıyor mesela. Sadece meditasyon yapıp bu bilinci keşfetmen, bu enerji akışını düzeltmen senin iyi bir hayat yaşamanı sağlamaz. Birçok ruhani insanın kapıldığı yanlış budur mesela. Yani zihinlerini hiç umursamazlar. Sadece o bilince, o enerjiye odaklanırlar ve örneğin bedenlerindeki o enerjiyi düzeltmeye çalışırlar. O enerji düzelirse her şey düzelecek zannederler. Ancak zihinle eğer ilgilenmezlerse çok büyük bir tehlike içine girerler. Çok büyük. Sadhguru diye bir Hindistanlı e, yogi var. Amerika'da yaşıyor.
E, bu konuları tabii ki çözmüş bir insan. Çekim yasasını açıkladığı bir videosu var. Hatta Türkçe'ye de çevrilmiş, geçenlerde keşfettim. Onu dinleyebilirsin. Kısaca şöyle bir hikaye anlatıyor. Bu çok önemli çekim yasası anlamında. Adamın biri, ben kısaca mantığını anlamak açısından hemen hızlıca anlatacağım hikayeyi. Adamın biri yolda yürürken yoruluyor, bir ağacın altında oturuyor. Diyor ki keşke bir yatak olsa da rahatça uyuyabilsem. Derken çimler bir anda büyümeye başlıyor. Yatak gibi, pamuk gibi o çimlerin üzerinde uyuyor. Uyanıyor. Tabii karnı acıkmış olduğu için diyor ki keşke bir yemek olsa da diyor şöyle güzelce bir karnımı doyursa, doyurabilseydim diyor. Bir anda önüne birçok yemek seriliyor. Onları yiyor derken diyor ki ya keşke bir içecek de olsa. İçecekler beliriyor önünde. Onları içiyor. Diyor ki bütün bunlar olduğuna göre etrafta hayaletler olmalı diyor. Nereden beni duyuyorlar derken hayaletler beliriyor. Diyor ki bu hayaletler beni öldürmese hayaletler onu öldürüyor. İşte buradan aslında maksat ne biliyor musun? Adam mesela dilek ağacının altında oturmuş. O yüzden her dilediği olmuş. İşte buradaki dilek ağacı enerjidir aslında. O bilinç. Bilinç enerji akışı serbestse zihinde ön lobda tuttuğumuz düşünceler çok hızlı bir şekilde tezahür eder zaman akışı içerisinde. İşte bunu fark etmezsek ne olur? İşte sıkıntı, tehlike burada. Yani bu konularla meraklı birçok insanın hayatının normal, vasat yaşayan insanlardan çok daha kötü olduğunu görürsün bazılarının. Bunun sebebi budur. Yani örneğin sadece yaşamak için yaşayan, o zihinleriyle o enerjiye set koyan insanlardan çok daha kötü bir hayat yaşarlar. Mesela birisi dokuz beş çalışır, standart hayatı yaşar, işte böyle aylık belli miktarlarda para kazanır falan filan, işte böyle sürünceme bir hayattır ama öyle gider. Fakat ondan da kötü bir hayata sahiptir. Bu tarz böyle konularla ilgileniyordur, enerjilerle ilgileniyordur, meditasyon yapıyordur falan. Berbat bir hayatı vardır. Bunun nedeni bu işte. Yani bu bilinç, enerji, beyin, zihin ve işte bu ön lobda tutulan bu imgelerin gerçekliğimizi oluşturduğunu anlamazsak eğer, bu sefer ne oluyor biliyor musun? Bizim enerji akışımız eğer yüksekse o zaman kötü halde düşündüğümüz o düşünceler, imgeler ön lobda tuttuğumuz gerçeklik oluşuveriyor. Yani daha kötü bir hayat yaşıyor mesela. O hayaletlerden korkup da şimdi beni öldürmeseler dediği gibi onlar onu öldürüyor. Yani işte herkes neden hayaline kavuşamaz? Çünkü ilgilenmiyor. Mesela bazıları diyor ki ya ben çekim yasasıyla ilgili etrafımı anlatıyorum ama beni dinlemiyorlar. Diyorum ki soruyorlar mı sana? Hayır diyor. Ben onlara işte hayatları güzelleşsin diye anlatıyorum. Anlatma diyorum, anlamazlar. Yani eğer meraklıysa, ilgiliyse, hayatıyla ilgili merak içindeyse, gelişmek istiyorsa o zaman evet anlat. Ama aksi halde anlatma. O bir tutsaktır. O seviyede yaşayıp ölecektir. Çok zor değişir. Ama işte bu değişmeye çalışan meraklı insanların da tehlikesi budur. Yani enerji akışı yüksektir.
Bir şeyler denemeye çalışıyordur, bir şeyler yapmaya çalışıyordur ama o kadar kötü düşüncelere sahiptir ki o zihni yönlendirmediği için gerçekliği haline gelir. İşte bugün bunu çok net bir şekilde anlamanı istiyorum. Sonuçta bu kanalı izliyorsan, bu tarz konuları merak ediyorsan senin zaten enerjinle ilgili bir problemin yoktur. Yani birçok insanın girdiği girdap da bu oluyor. Enerjimi nasıl yükseltebilirim? Enerjimi nasıl yükseltebilirim? Eğer hayatınla ilgili bir hayalin varsa, bir, bir isteğin varsa enerjin düzgündür zaten. Korkma. Enerjin senin güçlüdür yani. Çünkü meraklısın. Yani bir yol arıyorsun. Mesele senin sadece zihninle ilgilenmen. O yüzden işte bu kanalda hep zihnimizi hayalimiz yönünde koşullamaktan bahsediyorum. O zaman ne oluyor işte? O bilinç, o enerji beyindeki o düşünce yani zihinle ön nokta, yani bizim hayal kurduğumuz, imgelediğimiz, görselleştirdiğimiz şeyi gerçeklik haline çeviriyor. Tabii ki bu zaman istiyor. Yani zaman akışında bu gerçekleşecek. Anında olmayabilir ama mesele ne? Olmak zorunda. Çünkü enerji yüksek. Ama diğer taraftan zaten adam bu konularla ilgilenmiyordur. Yani dediğim gibi o vasat seviyede yaşıyordur. E dolayısıyla hani o adamın zaten düşünceleri bu anlamda çok güçsüzdür. Negatif veya pozitif. Yani bir şey hayal et, etmez ama oldu ya, bir istek içinde oldu, bir arzu içinde olmaz zaten. Yani enerjisi çok düşüktür. O dediğim gibi belli standartlarda yaşar. O da şöyledir. Aileden ve çevreden geldiği için zihin ve aynı zamanda genetik olduğu için o belli bir aşamada, belli bir raddede sınır koyar. O enerji seviyesinden hayatını oluşturur. Yani hayat onun başına gelmiş bir şeydir. O yüzden mesela o işten ayrılmaya çok korkar. Yani o iş onun hayatıdır. Yani bir işten ayrılırken tir tir titrer böyle. Yani çünkü başka hiçbir gerçeklik yoktur. Onun başına gelen bir şeydir ve ona tutunur. Paraya tutunur, maddeye tutunur. Yani insanlara tutunur. Çünkü o başına gelmiş şeylere tutunarak hayatta yaşar. Bir parazit gibi yani. Ama işte diğer taraftan bilinç seviyesi yüksek, yani enerji seviyesi yüksek insanlar buna çok dikkat etmeli zihinleri anlamında. Bu konularla ilgileniyorsan evet, sakinleşmek anlamında meditasyonu kullan ama sadece meditasyon yapma. Birçok insanın girdiği hatalardan birisi bu. Zihniyle ilgilenmiyor. Hayatı, hayalleriyle ilgilenmiyor. Sadece enerjiyle ilgileniyor. Sakın. Sadece enerjiyle ilgilenirsen bu sefer gene rastgele bir hayat yaşarsın. Yani çünkü o düşünceler o yönde rastgele olacaktır. Ama sen enerjin zaten yüksek olduğunu bil ve düşüncelerin üzerinde, zihnin üzerinde uğraş. Göreceksin ki o otomatik olarak o enerji zihnini, yani düşünceleri zihnini ön nokta tuttuğun bu imgelerde gerçekliğini, yani hayatını oluşturacaktır. Hayal ettiğin yönde.
Umarım bu video bu anlamda senin, senin için bir uyanış olmuştur. Eğer zihnini hala koşullamaya başlamadıysan çok çok önemli bir bilgi. Seni seviyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmadığın için sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.